2010 yılının sonlarına doğru tüm Türkiye'de uygulamaya başlanan aile hekimliğinden ne kadar yararlanıyoruz? Bu uygulama hayatımızda neleri değiştirdi? Aile hekimlerinin karşılaştığı sorunlar neler? Dünyada benzeri uygulamalar nasıl yapılıyor? Bu akşam Türkiye Anlama Kılavuzu'nda işte tüm bu soruların yanıtını Ipsos KMG Sosyal Araştırmalar Enstitüsü Genel Müdürü Tonguç Çoban ve TAHUD İstanbul Şube Başkanı, Marmara Üniversitesi Tıp Fakültesi Aile Hekimliği Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Doçent Doktor Pemra Ünalan'la birlikte yanıtlamaya çalışacağız. Türkiye Anlama Kılavuzu'nda bu akşam konumuz aile hekimliği. Eğer siz de bize yorumlarınıza katılmak isterseniz Twitter üzerinden @skyturk360 yazarak bize yorumlarınızı iletebilirsiniz. Aynı zamanda Türkiye'yi Anlama @skyturk360.com'a yine yorumlarınızı gönderebilirsiniz.
Hastalıktan çok doktordan kork. Bir Latin atasözü.
Evet, hoş geldiniz. Bugün aile hekimliğini konuşuyoruz. Tabii aile hekimliği toplumun, hatta neredeyse bütün bir toplumun, yani Türkiye'de 70 milyonun hekimlerle ilk karşılaştığı yer. Hani geçmişte bu kadar değildi ama o 2010 yılından bu yana yapılan uygulamalarla artık aile hekimliği birinci basamak olarak tanımlandı ve orası aşılmadan hastanelere gidilmiyor. Zaten amaç da oydu herhalde. Bu bağlamda hasta hekim ilişkisinin ilk başlangıç noktası. Bu çok önemli bir konu. Biz her zaman olduğu gibi günün sözüyle bu anlamda başlamak istiyoruz. Bir Latin atasözü. Bakalım Türkiye'ye ne kadar geçerli. Bunu siz değerlendireceksiniz. Diyor ki hastalıktan çok doktordan kork. Yani bir anlamda hastalıktan korkma, doktordan kork. Şimdi bizim aile hekimliği çerçevesinde veya genel olarak da Türk insanını düşündüğümüz zaman hakikaten doktora gitmek veya hastalık başına geldiği zaman veya bir problemle karşılaştığı zaman doktora gitmekten çekiniyor mu, korkuyor mu? Böyle bir psikoloji evrensel bir şey mi yoksa hani Batı toplumlarına has bir şey mi? Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bunu?
Hı hı. Aslında ilk duyduğumda önce çok teşekkür ederim. Aile hekimliği ile ilgili konuşmak, hani Türkiye'de aile hekimliği uygulaması, sistem olarak uygulaması dediğiniz gibi 2010'da hani tamamlandı ve tüm Türkiye'ye yayıldı. Ama ondan önce de hani herkesin bir aile hekimi olması, herkesin bir ilk başvuruna hekimine ihtiyacı duyması çok eski bir kavram. Onun için hani bize bu konuyla ilgili konuşma fırsatı biz aile hekimlerine sunduğu için bu ortam çok mutluyuz.
Bu sözü ilk duyduğumda, Latin atasözünü, böyle önce bir kalbim kırıldı. Ya korkmayın bizden, niye korkuyorsunuz? <laughs> Korkmayın, hekiminizden korkmayın. Hekimlerinizle buluşun. Hele aile hekimliği söz konusu olunca diyesim geldi. İlk dilimin ucuna gelenler bunlar ama sizin dediğiniz gibi aslında lafı sağlık sistemine girmekten korkmak gibi düşündüğüm zaman, hani hekiminden kork, hastalıktan korkma. O zaman tabii bir şeyler kafamda canlanıyor. Doğrudur. Yani insanlar sağlıklarının bozulmasıyla ilgili kaygılarını iki uçta yaşıyorlar. Bir tanesi aman hemen hiçbir şey olmadan gideyim, her şeyi öğreneyim, sorayım, bütün tetkikleri yaptırayım, ne varsa içimde çıksın, büyük makinalara gireyim. Bir tanesi de yok yok hani hiçbir şey duymak istemiyorum, kötü bir şey duymak istemiyorum, gitmeyeyim, dokunmayayım. Bu işte aslında her ikisi de bizim aile hekimliğinde çok konuşmak istediğimiz bir şey. Her ikisinde de aslında bir hekimden korkma var. Bir tanesi teknolojiye tamamen teslim olarak hekimden korkma, hekimden uzaklaşma. Aslında teknolojiye teslim olma. Hani bütün tetkiklere.
Yani o tetkik neredeyse her şeyin doğrusunu gösterir gibi.
Evet. Evet, evet. Bir tanesi o.
Evet.
Bir diğeri de hani hekimin söyleyeceği aslında haberlerden korkma. Ama tam da bu laf koruyucu hekimlik uygulamalarını bizim gibi çok benimsemiş bir tıp disiplini için aslında üzerinde konuşmak için çok güzel oldu. Çünkü hekimden niye korkar insan? Hastalık başına gelecek diye. Hastalık başına gelmemesi için o zaman hekimle daha çok karşılaşması lazım. Aile hekimliği de bunu önceliyor zaten.
Burada bir boyut daha var yalnız, bunu açmışken özellikle son dönemki tartışmalarda hekimlerle Sağlık Bakanı, genel anlamda söylüyorum, aile hekimliğine gireceğiz ama hani bir tartışma var, bir genel böyle ne diyelim hani bir gerilim var ama yani çözülebilir bir gerilim. Çünkü bir Sağlık Bakanlığı'yla da bazı işler yapıyoruz. İki tarafı da bildiğim için söylüyorum. Bu sanki korkmanın altında bir de şu var. Hani hekim sonuçta bir bilgiyi orada temsil ediyor ve o işte 6 yılda belki yıllarca okuyarak elde edilen bir bilgi. Hasta ise işte sıra, biz zaten Türk insanını anlamaya çalışıyoruz. Bu bilgi asimetrisinin getirdiği, yani söyleneni anlayamamak, derdini anlatamamak, bir tür iletişim kuramamak, bundan kaynaklanan bir çekinme de var mı? Bu bağlamda hasta hakları tartışması devreye giriyor. Çünkü aile hekimliği eğer böyle bir problem varsa yıllar içerisinde oluşmuş, hani bunun tam da çözüleceği bir yer. Sizin biraz önce söylediğiniz gibi.
Evet, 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 evet. O anlamda da aile hekimliğinin temel ilkelerinden bir tanesi koruyucu, kişiye özel koruyucu sağlık hizmetleri sunmak. Onun için aslında korkma, hastalıktan kork, hekimden korkma, daha çabuk git, daha erken git.
Tam tersi.
Bir diğeri aynı sizin söylediğiniz gibi hani yaklaşamayacağım, uzak kalacak, hani böyle bir otoriteyi temsil edecek diye de korkma, iletişim kuramayacağım diye de korkma. Çünkü aile hekimliğinin temel ilkelerinden bir diğeri iletişim becerileri ve hasta merkezli yaklaşım. Yani hastayı, kişiyi odağa alarak yaklaşma ve sağlıklı kişiye yaklaşma.
Tabii.
Olabildiği kadar sağlıklıyken yaklaşma.
Peki o zaman şöyle söyleyebilir miyiz bu sözden yola çıkarak? Aile hekimliğinin bu bağlamda uygulamaya alınmasıyla birlikte belki vatandaşla, Türk insanıyla hekimlerin arasındaki o köprü daha da sağlamlaştırıldı. Aile hekimlerinin ne kadar bireysel çalışabileceğini ve tüm aileye aynı anda yakınlaşabileceğini gösterdi diyebiliriz, öyle değil mi?
Göstermeyi istiyor.
<laughs>
Gösterebilirse ne iyi olur ama göstermek istediği bu.
Şimdi araştırmalar var. İsterseniz hazır bunun üzerine durmuşken bir göz atalım onlara. Aile hekimleriyle ilgili Türk insanının memnuniyeti konusunda bazı veriler var. Şimdi ona bir göz atalım, sonra sohbete devam edelim. Türkiye'de aile hekimliği uygulaması ile ilgili toplumun olumlu kanaatleri yükselen bir grafik izliyor. Sağlık Bakanlığı'nın 2011 yılı birinci basamak hasta hizmetlerinde hasta memnuniyeti araştırması verilerine göre aile hekimliği uygulamasında memnuniyet yaratan etmenler ve bu etmenlerin 2010-2011 yılları kıyaslaması şu şekilde. Aile hekiminin sorunlarınızı ona söylemenizi kolaylaştırması 2010 yılındaki %81'lik orandan 2011'de %94'e, sizi dinlemesi 2010 yılındaki %86'lık orandan 2011'de %95'e, şikayetlerinizi çabuk geçirmesi %77'den %90'a, şikayetiniz ve hastalığınız hakkında istediğiniz bilgileri vermesi %81'den %92'ye, acil sağlık sorunları için hızlı hizmet sunulması da %78'den %87'ye bir yıl içinde yükseliyor. Pemru Hanım, gördüğünüz üzere aslında aile hekimlerinden memnuniyet oldukça başarılı ve yüksek oranlarda görünüyor.
Hı hı.
VTR'de görmediğimiz başka bir veri daha var. Hemen onu aktarıp söze başlamak istiyorum. Türkiye genelinde aile sağlığı merkezlerinden duyulan memnuniyet %90 civarında, %89 nokta küsurat ama
Hı hı.
Evet, doğru.
%90 diyebiliriz.
Hı
Aile hekimliği bize ne kattı? Genel olarak değerlendirirsek bununla başlayalım, sonra memnuniyete, sorunlara ve beklentilere geçelim.
hı. Bize derken Türkiye'nin
Evet, Türk
Tabii.
değil mi?
insanına.
Türkiye'deki hani sağlık hizmetlerinin özellikle birinci basamak sağlık hizmetlerinin kullanımına, aile hekimliği uygulamasına geçmekle beraber.
Tabii.
Bir de şunu söylemek istiyorum. Burada konuştuğumuz aile hekimliği uygulaması. Bir de ama aile hekimliği disiplini diye aslında yönelimi birinci basamakta hastaya klinik hizmet vermek olan bir hekim grubu var.
Sevk zinciri oluşturmak. Evet. Doğru.
Bir de böyle yani yönelimi birinci basamak sağlık hizmetlerinde uzmanlaşmak olan bir disiplin var. Onun da ismi aile hekimliği.
Sağlık Bakanlığı'nın Sağlıkta Dönüşüm Projesi ile beraber tarif ettiği birinci basamak uygulama sistemin ismi de aile hekimliği oldu. Avantajları var, dezavantajları var ama böyle iki tane de farklı konu var. Şimdi uygulamanın amacı birinci basamak sağlık hizmetlerini daha yaygınlaştırmak, daha çok kullanılır hale getirmekti. Tabii memnuniyet, halkın memnuniyeti daha çok kullanılma olasılığının artacağını gösterir. Ama tabii kullanmayanların üstünde de araştırmalar yapmak gerekir.
Doğru.
Çünkü esas bizim ulaşmak istediğimiz kitle birinci basamak sağlık hizmetlerini kullanmayanlar.
O ayrımı yapalım. Bu araştırmanın saha çalışmasını biz yürütmüştük Sağlık Bakanlığı için. Bu aile sağlık merkezlerinin önlerinde dediğiniz gibi tam da yararlananlarla yapıldı. Yani o nedenle memnuniyetin böyle yüksek çıkması belki anlaşılabilir ama yıl içerisinde yani bir yıl öncesine göre gelişmesi de önemli. Yani bu sizin başarınız aslında, bu aile hekimlerinin başarısı doğrudan doğruya. Ama tabii yararlanmayanları kapsamıyor, doğru.
Peki genel anlamda baktığınızda şimdi yararlananların ne kadar memnun olduğunu görüyoruz.
Evet.
Demek ki oraya adım attıktan sonra belli bir memnuniyete kavuşabiliyoruz. Kaç kişi yararlanıyor yaklaşık? Ne kadar, yani yüzde olarak baktığınızda Türkiye'nin yüzde kaçı aile hekimliği uygulamasından yararlanıyor?
Şimdi şöyle, Türkiye'de 20 bin kadar aile hekimi bu sistem içinde çalışıyor. Aile hekimliği uygulaması içinde çalışıyor. Bunların içinde 1000 kadarı da aile hekimliği uzmanlık eğitimi almış hekim. Aile hekimleri, tüm aile hekimliği uygulaması tüm Türkiye'yi artık kapsıyor. 2010 yılından itibaren tamamlandı yaygınlaşması. Ama şöyle bir şey var ve kişi hekim başına da 3500-3600 kadar bir nüfus bağlandı. Bütün nüfus hekimlerine bağlandı. Yani Türkiye'deki bütün nüfusun, Türk halkının bir aile hekimi var sistem olarak düşünürseniz. Ama şöyle de bir şey var. Bu da yine 2011 yılı verileri. Türkiye'deki ayaktan poliklinik hizmetlerinin aile hekimliği uygulaması ayaktan poliklinik hizmeti sunuyor sadece, yataklı hizmeti yok. Türkiye'deki poliklinik hizmetlerinin %36-38 kadarı birinci basamakta.
Hala ilk adres hastane çoğunluk açısından.
Evet, evet karşılaşılıyor.
Ama bu bir ilerleme var sanki.
Yani
%36 belki geçmişi.
ama 2003'ten itibaren Sağlık Bakanlığı'nın verileri bunlar. 2003'ten 2010'a kadar yapılmış şeylerinde, göstergelerinde bir yıl 2008'de sanırım %40'lara geliyor. Ondan sonra hep böyle 34, 36 falan. %2'lik bir iyileşme değil.
Büyük bir iyileşme değil, doğru.
Yani biz birinci basamak sağlık hizmetlerinin kullanımını, evet, birinci basamak sağlık hizmetlerinin kullanımı, yaygınlaşmasını isterken gerçekleştirebildik mi?
Tersi olması lazım sanki 70'e 30 gibi falan, değil mi?
Düşünmek lazım.
Soru işareti.
Bu şey mi? Pardon hemen ya bu önemli bir şey çünkü bir yandan başka bir araştırma daha yapılmıştı geçtiğimiz yılda.
Buyurun.
Özellikle acil servislerde yani dünyayla kıyaslanmayacak kadar Türkiye'de yoğunlaşma var.
Evet. Evet.
Bu biraz acil servislerin hani hakikaten ihtiyaçtan mı biraz istismar edilmesinden mi?
Evet.
Yani kolay gitme, yani o nasıl denge sağlanabilir?
Tabii, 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 tabii.
Dünya örnekleriyle de belki kıyaslarsanız.
Evet, evet. Yani başvuru, Türkiye'de başvuru, sağlık kurumlarına başvuruyla ilgili sevk sisteminin tanımlanmamış olması. Yani ne zaman ikinci basamak sağlık kurumlarına, yataklı sağlık kurumlarına, hastanelere, eğitim araştırma hastanelerine, devlet hastanelerine, entegre ilçe hastanelerine ne zaman başvurulur? İlla birinci basamaktan süzülmesi mi gerekir hastanın? Üniversite hastanelerine ne zaman başvurulurla ilgili maalesef bir yönlendirme yok henüz.
Burada belli bir saatten sonra aile hekimliğinin kapalı olması, hafta sonu olmaması, bu tip problemler de etkili oluyordu bildiğim kadarıyla o araştırmalarda.
Ama öyle kurgulanabilir. Sonuçta bu sistem yeni organize edildi.
Yani ama değiştirilebilir. Doğru, doğru, doğru.
Tabii, tabii.
Bir de bu aciliyetle ilgili ikinci bölümde bazı veriler de var. Bunu da size tekrar hatırlatacağım. Bir de değişik bir şey daha var. Hangi iller daha memnun, hangisi daha az memnun, memnuniyeti daha az gibi bakılmış. En memnun ilimiz Isparta, %98.18, neredeyse yani %100'e yakın bir oran.
Evet.
En memnuniyetsiz ilimiz de Bayburt, %10.32. Şimdi çok farklı, memnuniyetsiz evet.
Memnuniyetsiz olan yüzde.
Bu aradaki bu fark neden kaynaklanıyor sizce? Oradaki imkanlarla mı ilgili olan bir şey yoksa hani illeri de düşünürsek?
Şimdi bütün olarak düşünmek lazım. Madem ki bu bir uygulama, bunun içinde sadece hekime ait beceriler yok, halkı memnun edecek olan.
Evet.
Burada organizasyona ait de, altyapıya ait de, kullanılan kaynaklara ait de. Bir de aile hekimliği hizmeti, her aile hekimi bir aile sağlığı elemanı ile beraber, hemşirelerimizle beraber bu hizmeti veriyoruz. Dolayısıyla bu ekibin de niteliğinin düşünülmesi lazım. Bu ekibin iş yükünün düşünülmesi lazım. Bölgelerde farklı, eğer daha önceden farklı oluşmuş bir birinci basamak sağlık hizmeti sunum alışkanlığı, kullanma alışkanlığı varsa o da etkiliyor tabii.
Doğru.
Mutlaka.
Sağlık ocakları vardı daha önce.
Yani halk, evet, sağlık ocaklarını kullanmayı bir bölge ne kadar alışkanlık haline geldiyse sonra da aile hekimini kullanmakta ve hani onunla ilgili geri bildirim vermekte
Benimsediyse geçişi kolay oluyor.
Evet.
araştırmacılara o kadar mümkün oluyor.
Peki gene araştırmaya döndüğümüzde 2010 ile 2011 arasında bakıldığında işte sizi dinlemesi, sorularınızı ona söylemenizi kolaylaştırması, şikayetlerinizi çabuk geçirmesi gibi bazı şeyler sorulmuş araştırmada.
Hekimin niteliklerine yönelik değil mi?
Aynen öyle. 2010'dan 2011'e bayağı bir yükseliş var.
Evet.
81'den 90'lara, 80'lerden 90'lara bir iyileşme ve
Evet.